Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 28 Şubat 2014 günlerden ise arkadaşlar Cuma günü, haftanın son işlem günündeyiz. Ayın son işlem günündeyiz. Ve arkadaşlar saatlerimiz 17.27'yi şu an itibariyle gösteriyor ve canlı yayınımız başlıyor. Canlı yayında başlarken sevgili arkadaşlar birkaç gündür bahsetmiş olduğumuz gibi Euro tarafından gelen verilerin dikkatle takip edilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Saat 12'de gelen verilerdi. Birçok arkadaşımızın, buradaki birçok arkadaşın da merak ettiği bir konu vardı. Euro bölgesindeki deflasyon riski devam ediyor mu şeklinde. Hatta geçen gün Suzan Hanım da aynı soruyu sormuştu bizlere. Euro'daki deflasyon hakkında ne diyorsunuz diye görüş istemişti ve biz de kendisine de demiştik ki Draghi bunu reddediyorsa ortada böyle bir şey yoktur demiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar ve bugünkü verilerde sanki Draghi'yi destekleyecek şekilde geldi ve enflasyon konusunda da hani bir düşüş gözlenmedi. Hatta beklentinin biraz bir %0.10'luk bir artışla karşılaşmıştık ve bu artışta arkadaşlar en azından baktığımız zaman yine Euro tarafında bir deflasyon korkusu söylentilerini, dedikodularını diyeyim çünkü resmi bir açıklama böyle bir şey yok. Evet, Draghi'nin deflasyondan korkuyoruz tarzında bir açıklaması yok. Sadece enflasyon yok diyor kendisi. Deflasyonla mücadele etmek gibi bir cümle kurmamıştı zaten kendisi de. O yüzden de şu an itibariyle arkadaşlar Euro dolar paritesi haberle beraber günlük kırılma aralığımızın üzerine doğru hızlı bir hareket gerçekleştirdi ve 37.43'ün üzerine çıktıktan sonra önce 37.75'e sonra 38.00'a doğru hareket devam etti. Bu 38.00'ın da üzerinde şöyle bir 38.30'lara kadar yolumuz var gibi gözüküyor. Şu an için destek olarak 37.75'leri kullanabilirsiniz. Bu seviyenin üzerine kalındığı sürece 38.33 riskimiz şu an için mevcut durumda. Ve eğer tekrar şu seviyeden bir tepki gelirse aşağı yönde yine 37.75'e kadar yine bir düzeltme hareketi olarak kullanabileceğimiz bir hareket mümkün olacaktır. Sabah saatlerinde gelen, o saat 12'de gelen veriler nedeniyle bu hızlı tepkiyle karşılaşmış olduk ve yaklaşık arkadaşlar baktığımız zaman az buzda seviye değil aslında. Hani şöyle bir günlük grafikleri bakın açarsak grafik penceresinden şöyle yeni bir grafik açalım. Mesela evet 4 saatlik bir grafik. Buna Zaman ekleyelim arkadaşlar. Alış zaman aralıklarını göster diyelim. Izgaraları kaldıralım. Evet, baktığımız zaman şu an bulunduğu seviye burası. Hatta günlük grafiklere gelelim. Aylık bazda görelim arkadaşlar. Bakın bu şu, biraz daha yakınlaştırırsak. Evet, Şubat ayı ve arkadaşlar Ocak ayına bakıyoruz. Gördüğü en yüksek seviyeler 37.70 civarlarıydı. Ve Şubat ve Ocak aylarında böyle bir seviyeyle karşılaşmamıştık. Yani yıllık tepesini yapmış olduğu 38.20 olarak karşımıza çıkan seviyeyle bugün itibariyle. Ha, bu seviyenin üzerinde yerler yok mu? Var arkadaşlar. Nereye kadar? 38 30 demiştik az önce. Zaten bakın şuradaki tepe noktaları bu civarlarda 38-33 civarlarında. Buranın da üzerinde herhalde hareket 38-93 civarlarına kadar, yeni bir tepeye kadar da hareket devam edebilir eğer 38-30'ları da yukarı yönüne kırar isek. Yani özetle şu anda önümüzdeki ilk direncimiz 38-30 civarları olacaktır. Buranın kırılması yukarı hareketin biraz daha bakın şöyle, evet, yukarı hareketin biraz daha gelme potansiyelini arttıracaktır 38-93 civarlarına kadar. Evet, genel görünüm şu anda bu yönde. Paritelere baktığımız zaman 37.75'ler en yakın destek seviyemiz. Burası kırılmadığı sürece çok fazla aşağı hareket beklemeyin. 38.30'lar kırılmadığı sürece de çok ciddi bir yukarı hareket beklemeyin. Yani fark ettiyseniz arkadaşlar basamak basamak gidiyoruz. Başlayan bir çıkış vardı. Bu çıkışı dedik ki ilk basamağımız burası. Atlarsak hızlı şekilde devam edeceğiz. Günlük kırılma seviyemizdi. Atladık. Yukarı hareket devam etti. Ve şu anda yeni bir basamağımız var. 38-30, 37-75 aralığı. Bu basamakta arkadaşlar yukarı kırılırsa devam edeceğiz. Oldu ki kırılamadı. Geri çekilmeyle karşılaşma potansiyelimiz var. Evet, sterlin dolara bakıyoruz. Bugün için gece analizinde sevgili arkadaşlar kırılma seviyemiz yaklaşık 7 pip civarlarındaydı. Yani o kadar çok çok düşük bir seviye belirttik. Ve bu seviyenin altında, yani şu 7 piplik bölgeye geçemezsek geri çekilme beklentimiz vardı. İlk olarak şöyle bir 15 piplik bir hareket yaptık ama sabah saatlerindeki haberle, daha doğrusu sabah saatlerinde saat kaç bakalım, 9-10 civarlarında hızlı bir yukarı hareketle karşılaştık sterlin dolarda. Arkasından saat 12 ve ileri beraber bu hareket iyice hızlandı ve zaten şu bölge geçildikten sonra, yani 66.98 geçildikten sonra önce 67.17, sonrasında ise 67.49 hedeflerimize ulaşmış olduk. Ortalama olarak 50 pip civarlarında bir seviye olacaktır.
Eyvah eyvah. Ebru Hanım, Serkan Bey başlamadı mı? Ses daha yok demiş ama başladık arkadaşlar. Sanırım çıkıp tekrar girmesi gerekiyor Ebru Hanım'ın. Onu bir yazarsanız çok sevinirim. Peki, durum şu anda bundan ibaret. Sterlin dolar içinde 67.49. Bakalım bu denemede buranın üzerine kalabilecek miyiz? Saat 18 kapanışları önemli olacaktır. Saat 18 kapanışları 67.50'nin üzerinde olursa yukarı hareket devam edebilir sevgili arkadaşlar. Ama eğer bu başarılamazsa tekrar hafif geri çekilmeler 67.17, 67, 66.98, yani günlük kırılmaya kadar, sonrasında ise 66-66'ya kadar da bu hareketin devamı gelebilir. Biz canlı yayına başladığımız sırada arkadaşlar altın yeni bir hedefimize ulaştı. Hatırlıyorsanız altın içinde yine gece saatlerindeki analizde bundan bahsetmiştik. Neydi? Tam doğru hatırlıyorsam 1335.06 olarak belirtmiştik kırılma seviyemizi ama gece saat 00.52 değil mi? Evet, 00.23 pardon, analizinde forexpark.net üzerinden sizlere yapmış olduğumuz analizde altın içinde evet 1335.06 kırılma seviyesi olarak algılayarak buranın altında kalındığı sürece 1325.59, 1322.67 civarlarını hedeflemiştik. İlk iki hedefimiz burasıydı kısa vade olarak. Sonrasında 1317.93. Arkadaşlar sabah saatlerinde ilk olarak bu hedefimize ulaştık. Arkasından yukarı hareketler bir düzeltme olarak karşımıza çıktı. Çünkü 1335.06 kırılmadığı takdirde yön aşağıydı ve 1333 civarlarına kadar çıktıktan sonra yeni bir aşağı harekette burayı kırdık. 1332.67'ye ulaştı. Bu seviyeyi hatırlıyorsanız iki gün önce de test etmiştik ve buradan tepkiler gelmişti. O yüzden bu bölgeyi kullanmak zorundaydık destek olarak. Burası aslında teknik olarak ara bir destek. Aslında önemli seviye burasıydı ve şurasıydı arkadaşlar. Ama şuradaki dibi de kayla dikkate almak zorundaydık. O yüzden burayı da kullandık. Artık 1322.67 kırılırsa aşağı doğru hareket yaklaşık olarak bir 47 pip daha 1317.87'ye kadar devam edebilir. Tamamdır sevgili dostlar. Altın için bunu söyleyebiliriz. 22.67 kırılamazsa aynen şurada olduğu gibi yukarı hafif hafif düzeltmeler 1330-32'ye kadar mümkündür. Baktığımız zaman da şu hareket ne kadar? 80 pip civarlarında aynı harekette karşılaşma ihtimalimiz yine oluşabilir. O yüzden şu seviyeyi dikkatli kullanın. İki gün önceki dip seviyesi haftalık dip seviyesi mi oluyor bakalım. Cuma, Perşembe, Çarşamba, Salı, Pazartesi. Hayır, haftalık dip değil. Haftalık dip seviyesi açılıştan sonra gerçekleşmiş. Hedefimizin 1-2 puan üzerinde sadece. O yüzden haftalık bir dip değil ama yine de dikkat edilmesi gerekiyor 1322.67'ye.
Evet, bunu da paylaşmış olduk altın için. Her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Aslında altında da analizlerimiz doğrultusunda hareketler var. Geliyoruz dolar TL'ye. Dolar TL için. Evet, şöyle tekrar ekranımıza alalım. Forexpark.net üzerinden yine aynı analiz arkadaşlar. 0023 analizi. Gece saatlerinde paylaştığımız analiz neydi sizlerle? 2.20 kırılma seviyesi olarak belirterek buranın üzerinde kalındığı sürece 22.29'a kadar hareket bekliyorduk arkadaşlar. Açılış fiyatı 2.2098'di. 2.22.29 yaklaşık olarak 134 piplik bir hedefti ve bu 134 piplik hedefe zaten sabah saatlerinde ulaştık. Sabah saat 9-10 civarlarında. Arkasından buradan hafif hafif gevşemeler var. Bu gevşemelerde bakın tekrar 2.20'nin üzerinde kalındığı sürece korkulacak bir şey yok. Tekrar yukarı doğru hareket potansiyelimiz oluşabilir. Ama tekrar söylüyorum, TL'de işlem yapmak gerçekten riskli bir durum şu an itibariyle içinde bulunduğumuz ortam sebebiyle arkadaşlar. Evet, Amerika tarafından riskler var ama yurt içindeki riskler çok çok daha fazla. Çünkü zaten hepiniz biliyorsunuz yurt içindeki olan gelişmeleri çok da fazla dillendirmeye gerek yok. Bu nedenle de her an yeni bir gelişmeyle karşılaşabilme ihtimalinize baz alarak lütfen dikkatli şekilde hareket edin. Dolar TL işlemlerini yaparken sevgili takipçilerimiz, sevgili değerli dostlarımız. 2.20'ye dikkat edeceğiz. Burası kırılamaz ise yeniden yukarı dönüşler 2.22.29, 2.22.22'ye kadar, pardon 2.22.29'a kadar gelebilir. Sonrasında 2.23.68 yine karşımıza çıkabilecek olan seviyedir. Aksi takdirde, yani burası kırılırsa da 2.18.66 karşımıza ilk kısa vadeli hedef olarak çıkacaktır ki eğer buraya ulaşırsak herhalde haftaya yine aşağı yönde belki biraz daha ısrarcı davranabiliriz. 2.18.66 civarlarında bir günlük ve aylık kapanış ve haftalık kapanış yapar isek. Peki bakalım, dolar TL'yi de bitirdik. Şimdilik özet kısımlar bu kadar. Biz Avustralya doları, Japon yenleri bunlarla devam edeceğiz. Hatta sorularınızı cevaplayacağım eğer varsa arkadaşlar. Haydi bakalım, özetleri bitirelim ve biz devam edelim.